Merhaba, bugün Kilitli Pedal ekibiyle Atölye yirmi beş dörtte genel bakımda bisikletlere neler yaptığımızı anlatacağım. Ee, öncelikle konuya girmeden önce misafirlerimiz bize hangi şikayetlerle geliyor ve biz beraberinde çözüm olarak onlara ne sunuyoruz, onlardan bahsedeceğim. Ee, bildiğiniz gibi uzun araştırmalar sonucu uygun kadro boyu, uygun ekipman, uygun jant seti değerlendirmesi yapılıp alınan bisikletler bir süre sonra ilk günkü verimliliğinden uzaklaşıyor. Bu noktada da bizler devreye giriyoruz. Ee, bazı kullanıcılar bu durumun farkında olmadan birkaç sene bisikleti ilk günkü gibi kullandığını zannetse de bisikletler e, her sürüş sonrası ilk günkü verimliliğinden uzaklaşıyor. Bu noktada da e, genel bakım adı altında birçok detayın kontrol edilmesi devreye giriyor. E, burada bir Merida Scultura beş bin var. Bu bisiklet e, kışın aktif kullanılan bir bisiklet olduğu için fren ve vites tellerinde oksitlenme var. Beraberinde e, vites ve fren geçişleri, tutuşları randımanlı değil. E, bu bisiklete genel bakımda komple fren ve vites halat sistemi döşeyeceğiz. Aynı zamanda jant göbekleri de e, yoğun kış şartlarında olumsuz havalardan ötürü yıpranmış olduğu için göbek bakımları yapılacak. İlk günkü haline geri döndürmeyi planlıyoruz. E, aynı zamanda e, kullanıcımızın bileklerinde şikayet olduğu için vites kollarındaki ergonomik duruşu biraz daha değiştirerek e, kullanıcının bisikletle olan bütünleşmesini daha da verimli hale getireceğiz. Benim mekanik olarak bisiklet kullanıcılarına tavsiyem, birkaç ayda bir olmasa bile her bisiklete biniş esnasında lastik havalarının basıncı, jant akortlarının kontrolü yapılması gerekiyor. Bu çok basit bir şey aslında. Lastik havasını elinizi, elinizle sıkarak anlayabilirsiniz. Jantın akordunun bozuk olup olmadığını ise bisikletin önünü ya da arkasını kaldırarak pabuç ile jant kaskının arasındaki mesafenin gidip gelişinden kestirebilirsiniz. Düz, stabil dönen bir jant yok ise bu sizin hem fren performansınızı hem de düz yoldaki bisikletin akışını olumsuz yönde etkileyecektir. En kısa sürede mekanik müdahale yaptırmanız bisikletin daha uzun ömürlü, daha da keyifli sürüş sağlamasını sağlayacaktır. Kısaca jant göbekleri ve bisiklet üzerindeki diğer göbek merkezlerinden söz edecek olursak, yine kış kullanımı ya da aktif uzun süre kullanılan bisikletlerde gözlediğimiz durumlardan biri olan furç takımı rulmanlarının oksitlenmesi. Bu sprinte kalktığınızda ya da uzun sürüşlerde yüksek ortalamalarda oluşturacak tık tık çatır çutur sesleri meydana getirecektir. Bu da bizim çok hoşumuza gitmeyen bir durum. Rulmanların daha da bozulması, paslanması, el bıraktığınızda bisikletin sizin kontrolünüzden çıkacağı anlamına geliyor. Bu hem güvenli sürüşün çok çok uzağında bir durum. Acil noktalardan birisi. Böyle bir şey hissediyorsanız onu da kesinlikle mekaniğe danışın derim.
E, ikincisi ise orta göbeğin bitiyor olması. E, pedala bastığınızda göbekten gelen sesler çoğunlukla göbeğin yağsız olduğundan ya da e, oksitlenme olduğundan kaynaklı olduğunu düşünülse de bu göbekler bir süre sonra bitiyor. E, kullanım koşullarına göre net kilometresi olmasa da ortalama beş altı bin kilometrede bir orta göbek e, ömrünü doldurmaya çok yaklaşıyor diyebiliriz. E, sadece kuru havalarda kullanılıyorsa bu on bin kilometrelere kadar çıkıyor ama e, orta vadede ömür dört beş bin denilebilir. Bu kilometrelere yaklaşan bisikletleriniz için e, siz de sessiz bir ortamda minik bir test yaparak göbeğinizin durumunu tespit edebilirsiniz. E, genellikle yokuş çıkarken pedalda torkun olduğu noktalarda orta göbekten e, sesler meydana gelecektir. Sessiz, sakin bir yokuşta bisikletinizi biraz zorlayıp kulağınızda göbeğe dönerseniz çıkan ses sizde bir şeyler e, canlandıracaktır. E, yanı sıra genel bakımda bizim gözümüze çarpan noktalardan birisi zincirin uzaması oluyor. Kullanıcı fiziksel olarak zincirin dişlisinin temiz olduğunu görse de yine zincir ve dişlinin bir ömrü var. Ee, bu da ortalama dört beş bin kilometrelerde oluyor zincir için. Ee, tam anlamıyla net kilometre veremesek de yine bisikletin kullanım koşullarına göre değişkenlik göstermekte. Ortalama beş altı bin diyebiliriz. Zincir uzadığında bir anda zincir yolda giderken tabii ki de kopmayacaktır. Ama e, olası bir atakta ya da sprintte e, ya da dik bir çıkışta sıyırma yapması e, sizin bisiklet üzerinde giderken gidona yığılıp düşeceğiniz anlamına geliyor. Bu da e, tehlikeli bir durum olduğu için zincir değişimini de zamanı geldiğinde kesinlikle öneriyoruz. E, yanı sıra eklem yerlerinden gelen sesler de genel bakım içerisinde kontrol edilen noktalar arasında. Bunu da kullanıcı çoğu zaman fark etmese de alüminyum gövdeli, alüminyum sereli borulu bir bisiklet zamanla oksitlenme yapabiliyor. Eklem yerlerinden sesler gelebiliyor. Bunlar da genel bakımda yapılan temizlik arasında müdahale gören noktalardan. Onun yanı sıra tekrar toparlayacak olursak şunları söyleyebilirim. Fren ve vites kontrolleri yapılıyor. Fren ve vites sadece vitesin geçip frenin tutması anlamına gelmiyor. Dikkat edilmesi gereken birçok nokta var. Pabucundan telin ucunun açılmış olmasına kadar, e, uç kısmı düzgün gözüken ama içi oksitlenen bir telin değişmesine kadar detaylar e, kullanılıyor. Vites aksamında da yine aynı o şekilde kablonuzun dışı parıl parıl gözükse de içi oksitlenmiş olabiliyor. Bu da vites koluna bastığınızda e, aşağıya çekişin ya da itişin e, iletilmemesi anlamına geliyor. Beraberinde de işte Ultegra altı bin sekiz yüzünüz verimli çalışamıyor. Dışarıdan baktığınız zaman bunlar çok belirgin olmayabilir. Biz işin içine biraz daha girdiğimizde kestirebiliyoruz. E, ters giden bir şeyler olduğunu hissettiğiniz zaman e, <clears throat> bisikletinizin müdahaleye ihtiyacı olduğunu anlayabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Keyifli sürüşler.